Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber mikrofonunuzun ayarları en iyi şekilde nasıl olur bunu göstermek istiyorum. Hemen denetim masasına giriyoruz. Ben de alt tarafta açık. Buradan e, donanım ve sese basıyoruz arkadaşlar. Buradan ses ayarından sistem seslerini değiştire basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şöyle yanında görürsünüz. Kayıttayken yürüttü arkadaşlar takılı olan kulaklığınız ya da hoparlörünüz gözükür. Kayıtta ise mikrofonlar gözüküyor. Şu anda benim gördüğünüz gibi mikrofonum burada takılı arkadaşlar. Burada mikrofon nereye taktığınıza bağlı. Ben arka paneli taktım. Ön panelde takabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben kablolar kötü gözükmesin diye arka panele taktım. Ön panel ve arka paneldeki ayarlar da bu arada değişiyor. Hepsini size göstermek istiyorum. Şimdi buradan dinledi. Bu arkada dinleyi bazı kişiler açıyor. Açmayın. Sesinizi vermez. Anladığınız yani kayıt yapamazsınız. Buradan düzeylere geliyoruz. Bu en yükseğe de alabilirsiniz. Yani mikrofonunuzun şeyin mikrofonunuzun kalitesine bağlı, ses alma gücüne bağlı arkadaşlar. Dengede gördüğünüz gibi hepsi açık ki bir sağ kulaklığında daha fazla, sol kulaklığında daha az vermesini istemezsiniz. Buradan ben stüdyo kalitesini aldım. Siz yani daha düşüğüne de alabilirsiniz, daha yükseğine de alabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Ama bana bu daha güzel ve daha net geliyor arkadaşlar. Düzeyler genel. Tamam. E, arka panel üç buçuk jack e, mavi olarak gözüken yere taktıysanız bu ayarları yapabilirsiniz. Şimdi buraya gelelim. Ön panel üç buçuk milim jack yani pembe olan yere taktıysanız ön paneldeki buradaki ayarları size göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine bayrak dinleyi açmıyorsunuz. Düzeylerden e, bu şu anda bana takılmadığı için kapalı gözüküyor arkadaşlar. Mikrofon basını çok fazla açarsanız sesiniz çok boğuk gelir ve anlaşılmazsınız arkadaşlar. Benim size e, önerdiğim on arkadaşlar. Artı ona alabilirsiniz. Daha yükseğe alırsanız sesinizi çok fazla bası verir ve anlaşılmaz arkadaşlar. Gelişim sistemde buradan en yükseğe ya da buradan da size iyi gelen hangisi ona yapabilirsiniz. Şimdi en üsttekine geliyoruz. En üstteki bunun aynısı. Evet aynısı ama neden böyle bilmiyorum. Buradan mikrofon bası. Diğerlerinin aynı arkadaşlar. Bu dediğim ayarları yaparsanız sesiniz daha iyi gelebilir. Bu arada benim e, arkadan sesimin arkasından dıt diye bir ses geliyor olabilir. Arkadaşlar bu neden bilmiyorum. Mikrofonumdan kaynaklı olabilir ya da ayarlarından kaynaklı olabilir. Ee, şöyle bir video istiyorsanız da yapabilirim. Arkadaki dip sesleri düşürmek gibi şeyleri, cızırtıları düşürmek gibi şeyleri yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hemen yaparım arkadaşlar sizin için. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeyi size kalmış bir şey tabii ki de. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.